Koca sultanı böyle küçük düşürmeye çalışacaklar ve biz hakkaniyete aykıramayacağız. Kime şirin gözükmeye çalışıyoruz? Halkı memnun edelim diye hakkın rızasından mı olalım? Ulu Hakan Sultan Abdülhamit Han İslam dünyasının kabul ettiği İslam halifesidir. Koca cihan devletinin padişahıdır.
Abdülhamit Han diyorsunuz, Gazze diyorsunuz, Filistin diyorsunuz, İsrail vahşet yapıyor diyorsunuz. Bizim spor kulüplerimizde tık yok. Bunu neye bağlıyorsunuz?
İntikam alıyorlar. Niye?
Kim alıyor?
Az önce söyledim ben. Türkiye'deki tapınakçıların başı kimse odur.
Öyle bir şey mi var?
Yok mu?
Bilmiyorum.
Komplo teorisi mi zannediyorsunuz?
Bilmiyorum.
Siyonizm de yok o zaman. O zaman bugün bu katliamları yapan kim? Kim? Gazze'de çocukları, hamile kadınları, yaşlıları soykırımı yapan Siyonizm değil mi üstadım?
Eyvallah.
Siyonist Yahudi değil mi? Silahını veren, arkasında duran emperyalizm değil mi? Emperyalizmin başındakiler zaten tapınakçılar. Sosyal medyada bu ölümleri alay konusu yapan, gebersinler diyen, soyları kurusun diyen bu içimizdeki bu taşnak çetelerinin dölleri var ya. Sabatayı bunun yok, yok kırmasıymış, yok Musevisiymiş. Bana göre hepsi aynıdır. Yahudi iblistir bunlar. Bir tarafta bu iblisler, bir tarafta da bunların sahada taşere ettiği bu taşnak çetesinin dölleri. Nuri Paşa'nın bunları Azerbaycan fethinde biçe biçe bitirdiği onların atıkları köşe başlarını tutmuşlar. Hakaret yiyoruz. Yurdumuzda bizi neredeyse garip bırakacaklar.